Herkese selamlar arkadaşlar. Call of the Wild'ın yepyeni bölümünden hepinize merhabalar. Bugün Emerald Coast Avustralya haritasındayız. Yani Avustralya'dayız, map'in isminden de anlaşıldığı üzere. Burada bolca kangurular, değişik enteresan keçiler, enteresan geyikler, sadece bu ülkeye özgü. Çok ilginç hayvanlar var arkadaşlar. Bantengler var. Mesela bakın burada bir feral goat varmış. Dağ keçi, yaban keçisi. Bugün bir challenge yapacağız arkadaşlar. Şu elimde görmüş olduğunuz sessiz, hiç ses çıkarmayan, hayvanları ürkütmeyen tüfekle atacağız. Bu bir havalı tüfek arkadaşlar. Şöyle size göstereyim. Bakın. Vasquez Cyclone .45 isimli tüfeğimiz arkadaşlar. Açıklamasında ne diyor? Vasquez Cyclone has more than enough power to take down coyotes. Yani diyor ki çakalları ve tilkileri indirmek için diyor gerektiğinden fazla bir güce sahiptir diyor. Keçiler diyor ve orta ebatlı geyikler için diyor oldukça yeterli güce sahiptir diyor. Aynı zamanda diyor çok daha sessizdir diyor. Bu bir bakın air rifles diyor. Yani havalı tüfektir arkadaşlar. Diğer hayvanları hiçbir şekilde ürkütmüyor. Bir hayvanın yanındakine bile sıksanız öbür hayvan ürkmeyecek arkadaşlar. Ufak kuşmuş ördek görürsek de Anderson 22 LR Marksman isimli silahımızla sıkacağız. Bu da böyle çok ses çıkarmayan çok güzel bir silah. Daha büyük hayvan görürsek de M1 ile ateş edeceğiz. Bugün bir değişiklik olsun istedim. M1 de çok sevdiğim silahlardandır. O karakteristik mermi bittiğinde şınk diye şarjörü fırlatmasını falan çok güzel yapmışlar. Çok seviyorum. Bununla da 4-8 arası hayvanlar atabiliyoruz. Şöyle göstereyim size. Bakın M1 ile 4-8 arasını atabiliyorum. Havalı tüfeğimle, sessiz tüfeğimle 2-4 seviye arası hayvanları atabiliyorum. 22 LR ile de 1 seviye hayvanları atabiliyorum. Yani 9 seviye bir timsah görürsem ne yapacağım bilmiyorum. Herhalde bir çadır kurup silah değiştirmek zorunda kalacağım. Bakalım. Sizler de şöyle videonun başında birer beğeni gönderirseniz de çok çok sevinirim arkadaşlar. Hep birlikte daha fazla insana ulaşalım. Hep birlikte daha fazla büyüyelim lütfen. Bu şekilde bana destek olmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum. İyi seyirler. Şimdi bakalım ne varmış ne yokmuş. Yaban keçileri var. Aa, kangurular. Very hard. Bak bak yürüyüşe bak. Legendary var. Lan Legendary var. Başka bir kanguru daha bağırıyor oradan. Oy, bu da mitik. Oğlum hem Legendary hem mitik yan yana. Bunları atmam lazım. Ama havalı tüfekle risk edemem bunu ya. Şöyle arkaları dönük şu an, çok kötü açılar ama ben bunu garantiye alacağım abi. M1 ile atmam lazım bunlara. Şöyle bir bakayım kaç metre mesafe var. 153 metre abi. Tamam, havalı tüfekle riske gireriz. Buna M1 ile atmamız lazım. M1'imi çektim abi. Bak birisi 160 metre, birisi de 150 metrede. Aldım 150'ye. Oy çok iyi. Of, harikaydı abi. Harika attık. Şuna da deneyelim.
Yemedi. Hiç önemi yok. Hiçbir önemi yok abi. Şınk sesi nasıl ama? Müthiş. Harika oldu ya. Tek seferde şu Legendary, şu Mythical arkadaşlar. Harika oldu. Muhtemelen bir tanesi elmas. Aa, bir tane kaçıyor diyor. Ha, burada. Deneyelim mi şuna da? 200 metre. Nereye gittin? Dur. 300 metreye aldım dürbünümü. Aha. Oturttuk mu? Bir tane daha oturttum. Aa, ikisi de hayat organ gitmedi. Mesafe çok uzak. Ve zıplıyor. %50'ye düştü canı. Tamam, o da düşecek ama onun kupa derecesini düşürmüş olduk. Hiç önemi yok abi. Hiçbir önemi yok. Şurada benim sere serpe yatıyor. Bir tane Legendary, bir tane de Mythical'ım. O da şurada. Gayet gayet iyi abi. Fevkaladenin de fevkinde diyoruz. Ve beğenilerimizi atıyoruz. Değil mi arkadaşlar? Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Bakın şurada da Feral Goat'lar var. O mesafe bayağı uzak. O gold bak, boynuzlara bakar mısın? Ve kulemizi açıyoruz arkadaşlar. Bugün Avustralya'dayız bildiğiniz gibi. Burada bolca kangurular var, keçiler var. Ondan sonracığıma enteresan geyikler var. Yani hiçbir map'te göremeyeceğiniz, sadece buraya özgü çok değişik geyikler var. Tuzlu su timsahı var. Tuzlu su timsahı mesela çok değişik bir hayvan. Trofi puanları çok yüksek arkadaşlar. 1015'ten sonra elmasa giriyor. Düşünün yani bak, 1015 puandan sonra elmas oluyor. O kadar enteresan bir durum. Ben hemen şu harvestlarımı toplamaya gideyim arkadaşlar. Orada videoyu devam ettirelim. Orada görüşelim. Evet, Legendary kangurumuza çok yaklaştık arkadaşlar. Bak umarım kupa derecesi düşmemiştir. Bazen böyle Legendary olup da elmas olmayan hayvanlar oluyor. Çok canımı sıkıyor. Olduğu yere yığdık. Hiçbir şekilde kupasını düşürmediğime inanıyorum. Rengi standart mı? Bu ne? Rengi niye böyle koyu koyu bunun? Grey renk demiş ve elmas. Elmas arkadaşlar. Harika. Şahane oldu. Grey renge bakmam lazım. Galiba yaygın. Aynen öyle arkadaşlar. Grey renginin, yani gri rengin 3 ayrı varyasyonu varmış. Ve hepsi eşit derecede %24.90 nadirliğinde, aynı ölçüde nadirliğe sahip arkadaşlar. Bakın görüyor musunuz şu kasları? Kol kaslarını, göğüs kaslarını görüyor musunuz? Tıpkı bir sporcu gibi, çok enteresan, harika bir hayvan gerçekten. Bunların kavgaları falan da efsane oluyor. Kuyruğunu şöyle yere dayıyor arkadaşlar. Ayaklarıyla tekme atıyor, yumruk atıyor falan böyle. Müthiş değişik bir hayvan, enteresan bir hayvan. Gördüğünüz gibi şu Diamond'ı görünce var ya o kadar mutlu oluyorum ki. 492 puanda elmas oluyormuş, 498 vurmuşuz arkadaşlar. 4 seviye, bunların hepsi 4 seviye zaten. Erkek 64.15 kilo, gri renkte, zorluk Legendary 9, Ve kuyruğunun uzunluğuna göre puan sıralaması alıyormuş arkadaşlar bu hayvan. Bilginiz olsun. Yani hayvanın iyi olup olmadığını, hani kupa derecesi aklınıza gelmezse kuyruğunun uzunluğuna bakın. 149.99, yani 150 metreden atış yapmışız. Tam sol ciğerine ve kalbine kaçarı olmayan kusursuz bir atış yapmışız. Tam şurasına arkadaşlar, bakar mısınız? Harika. Bunu taksidermaz yapalım. Hiç elmas kangurum yoktu. Bunu da böyle almış olalım. Şimdi gidelim bakalım mythical olana. O da burada gördüğünüz gibi hayat organını burada patlattık ve hiç koşamadan burada düştü. Bakalım aa, bunun kuyruğa bak, minicik. Bu gold o zaman. Evet, bu gold. Oha, açıya bak, bu nasıl bir vücut şekli lan? Bu ne böyle? <laughs> Çok enteresan. Aa, kuyruğu baksana, burunda uzun. 441'deymiş. Evet, 50 puan daha alsa diamond olacakmış. Gayet güzel. Bu da 61.46 kilo, 61.5 diyebiliriz. Gri renkte yine çok yaygın kürk tipi. Mythical'mış ve 160 metreden vurmuşuz bunu bu sefer. Nerelerinden vurmuşuz arkadaşlar? Sol ciğer, mide, karaciğer, bağırsaklar ve right femoris. Yani bu sağ eklemleri, sağ omurgası gibi bir şey oluyor herhalde. Tam bilmiyorum, yanlış bilgi vermeyeyim. Evet, bunu da böylece avlamış olduk ve istemeden de bir görev tamamlamış olduk arkadaşlar. Haydi bakalım. Beğenilerinizi ve aboneliklerinizi gönderdiyseniz de videomuza devam edelim. Evet, Feral Goat'ların beslenme alanını keşfettik. Bu da bizim işimize yarar. Burada galiba timsahlar var değil mi? Ama burası tuzlu su mu? Buradaki timsahlar tuzlu su timsahı diye geçiyor arkadaşlar. Normal bildiğimiz Mississippi'deki timsahlar gibi değiller. Onlar nehir timsahı onlar ya da ırmak timsahı. Onlar tatlı sularda barınıyorlar. 500 küsür puanlarda Diamond oluyorlar. Buradaki arkadaşlar 1015 puanda Diamond oluyor. Çok dehşet bir trophy ratingleri var. Aha. Sakinler. Feral Goat'lar var burada. Birçoğu küçük. Şunu atarız herhalde. O da gold olabilir mi? Zannetmiyorum. 157'de gold oluyor bunlar. Yani bilmiyorum. Hiç zannetmiyorum bunun. 137'den başlattığına göre silver'dır bu. Boynuzlara bakayım. Yani ilk atışımızı artık yapmak istiyorum. Ve buna şöyle yavaş yavaş yaklaşmak istiyorum arkadaşlar. Aha. <laughs> Kanguru yatıyor, tipe bak. Enişte gibi uzanmış orada ya. O da very hard. Bu da gold olabilir bu arada. Hareketlere bak bak bak. Ya gitti, başka açı yokmuş gibi bana arkasını döndü. Beni delirtecek şimdi ya. Abi buradan atacağız, yapacak bir şey yok.
Tamam. Buna vuramadık mı abi biz? Bakayım. Yok, medium vurmuşuz. Tamam, gayet güzel. Aha burada. Tamam. Togi sen bırak Togi. Hı, hadi bakalım. Bulduk seni güzellik. Ama boynuzlar hiç hoş değil. Boynuzlar silver abi. Evet, silver koktu. Oy, rengi ne güzel. Brown renkteymiş. Çok hoş bir renk olsa da yaygınlığı yok arkadaşlar. %18 oranında yaygın bir renk. Evet, havalı tüfeğimizle ilk önce bacağına vurmuşuz arkadaşlar. Sonrasında karaciğerine ve midesine oturtmuşuz. O da yani dualarla gitmiş hayat <laughs> organına. Şöyle bize döndüğü sırada karaciğeriyle yırtmışız yani. Yoksa mideye gitse yine hayat organ vuramayacağız. Ama hiç fena boynuzları olmayan, hiç fena puanı olmayan, bakın 144.97, hadi 145 diyelim. 157'de zaten gold oluyormuş. Rengi de hoş. Susturuculu silahımızla, havalı tüfeğimizle bir yaban keçisi vurmuş olduk arkadaşlar. Karşıdan bir adet daha Feral Goat geliyor. Yine aynı renk, yine aynı boynuzlara sahip. Ama bana doğru geldiği için buna bir atış yapacağım arkadaşlar. Yine havalı tüfeğimizle hayvanlara ses vermeden bu arkadaşı da avlamış olacağız. Haydi bakalım. 140 metrede diyor ama değil. Oturttuk. Tamam, süper. İkinci atış harika gitti bu arada. Düştü. Evet bak, mermi böyle gittiğinde çok keyifli bir silah. Ama abi bazen mermiler öyle böyle yerlere gitmiyor. Yani mermi havada süzülerek uçuyor resmen. Çünkü bu bir havalı tüfek. Yani mermisini şöyle göstereyim size. Bakın mermisi bu arkadaşlar. Top gibi. <laughs> Yani çok minnacık bir mermisi. Saçma mermisi gibi. Uçuyor mermiler havada. Oy, bu ne böyle? Bu beni görecek yalnız. Tamam, sakin diyor. Şu gold bak. Şunu atmam lazım. Bu arkadaşa ben şöyle sağlı sağlı yaklaşmam lazım. Ciğerini vurmam için. 150 metrede. Boynuzlar gayet iyi ya. Baksana. Boynuzlar kesinlikle gold. 90 metre. Şu an daha fazla yaklaşmamın tek sebebi açım yok arkadaşlar. Açım çok kötü. Merminin o kadar böyle aman aman bir delici özelliği yok. Zaten gösterdim. Bilye gibi bir mermi zaten. O yüzden çok net biçimde organı tutturmanız lazım. Organı tutturamazsanız zor arkadaşlar. Çok zor. Kaçar gider hayvan. Şöyle azıcık daha sağına kaykılıp akciğerinden net bir atış istiyorum. Ya hayır, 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 hayır. Heh, tamam, 70-80 metre diyor. Sakin diyor. Çok güzel.
Çok iyi. Tek attık be. Çok güzel be. Galiba kalbine geldi. İşte yakın mesafeden böyle bayağı etkili bir silah. Ama var ya biraz uzak olun bak. Azıcık ya azıcık. O kadar böyle saçma sapan yerlere gidiyor ki. Siz dişisiniz. Sizde işim yok abi. Siz gidebilirsiniz. Hadi bakalım artık şöyle bir gold yaban keçimiz olsun değil mi? Yes be, bu kadar be. Gayet iyi bak, 164 puan. Rahatlıkla gold olmuş. Aynen öyle, dediğim gibi kalbine de gitmiş arkadaşlar. Çünkü tek seferde yığıldı. Ciğer artı kalp, bakın tertemiz. Yakın mesafe olmasının avantajı bu, bakın 66 metre olunca ciğeri delip kalbe bile ulaşmış. Erkek 47,5 kilo, sarışın renkte, yaygın renk arkadaşlar. 4 seviye easy ve 164,5 puanla da gold olmuş. Şahane boynuzları var gerçekten. Bakar mısınız? Hayvan huysuzlanıyor. Ve 66 metreden de tekrar söylüyorum, Vasquez silahıyla 45'lik kalbine ve sağ akciğerinden net bir atış yapmışız. Aa, o ne? Kanguru. <laughs> Yatışa bak ya. Hard varmış bir tane erkek. Bir de very hard. Bir very hard daha varmış. Very hard'ı atsak mı? 130 metre, 220 metre falan. Buna buralardan deneyebiliriz mesela. M1'imi aldım. 200 metredeydi. Aha, kafaya mı gitti lan o? Vallahi düştü. Kafaya gitti galiba. Çok kötü oldu ya. Sanırım kafaya gitti ama şey de olabilir. Mesafe 220 metre falandı ya. Benim dürbünüm 150 metredeydi. Hani oradan belki kafaya değil de kalbe veya ciğere gitmiş olabilir arkadaşlar. Hemen bakalım, kontrol edelim. Bu ne lan? Ne yapıyorsun oğlum burada? Ah, agresif diyor. Yumruk mu atacağım bana? Vay manyak vay. Düş artık. Agresif diyor bak, yumruk atacak ha. Baba baba boksör. Düşer misin artık? Tipe bak. Aa, hareketi gördünüz mü? <laughs> Çok enteresan ya. Çok enteresan. Saldırıya geçti Nick gözün kollarını açtı, tehdit etti. Bu arada bronzmuş. Gold bile değilmiş baksana hard olan. Silver'mış. Hard seviye bir hayvan nasıl silver olabiliyor lan? Enteresan. <laughs> Çok komikti ya. Neyse biz asıl şu very hard'ı bulalım bakalım. Şu ilerlerde bir yerde düşmüştü.
Hemen onu gidelim alalım. Manyağa bak, bizi dövecek ya. Yumruk manyağı yapacak bizi. Evet, kangurumuz burada. Şurada hayati organ vurmuşuz. Hemen gelelim bakalım. Aa, gold. İyi iyi, süper. Tamam, bir an gold değil diye çok korktum. Evet, sol ciğer ve üst omurgasından vurmuşuz arkadaşlar. En yaygın kürk tiplerinden bir tanesi. 396 puanla da gold olmuş. 225 metreden arkadaşlar. Kafasına vurdum diye çok korktum biliyor musunuz bunun? Bakın şuraya falan nişan almıştım. Bir de böyle geriye doğru takla attı bu. Ulan dedim kafaya mı gitti acaba? Ama gayet de sol ciğerinden tek atışla gold kupamızı almışız arkadaşlar. Gayet güzel. Gayet güzel. Aa, burada bir kanguru daha varmış. Ana bu ne? Aa lan ben bunu ne ara vurdum? Vallahi hiç hatırlamıyorum. Bu da goldmuş ya. Tam videoyu kapatıyordum. Baktım orada bir şey parlıyor. <laughs> Öbür Very Hard'da da vurmuşum ben yanlışlıkla ya. Bonustan bir tane daha gold kangurumuz oldu arkadaşlar. 378.61 bak. 0.61 ile böyle dualarla gold olmuş yani. Bunun da sol ciğer alt boynunu ve skapulasını parçalamışız. Bak görmüyordum he. Vallahi görmüyordum bak. Videoyu kapatıyordum, şurada şöyle parlıyor arkadaşlar. Çok enteresan gerçekten. Bu da Grey Brown'muş. Çok yaygın kürk tipi. 58,5 kilo. Very hard'mış. Dediğim gibi gold kupaya sahipmiş arkadaşlar. 206 metreden vurmuşuz bu hayvanı da M1 tüfeğiyle. Evet, o zaman bu videolukta bu kadar olsun arkadaşlar. Dogicim, seni tebrik ediyorum güzelim. Bugün harika bir iş çıkardın bize. Evet, videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Yorumlar kısmında görüşlerinizi belirtebilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşünceye dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.